Yeme ve sikme. Kültürümüzün en eski, en güçlü iki metaforu. Ama bunlardan yemenin kendisi aslında hem kültürün kaynağında bulunmaktadır hem de çok çok eskidir. Sikmenin bir metafora dönüşmesi için aslında on binlerce yıl boyunca kültürün öncelikle yeme metaforu etrafında ortaya çıkması gerekiyordu. Ardından insanlar yerleşik hayata geçecekti. Bunlar bile kendi başına sikmenin metafor olarak ortaya çıkmasına yetmez. Bunun için fetih olgusunun ve militarizmin de doğmuş olması gerekiyordu. Kültürün yeme üzerine bir meditasyondan başladığını söyleyebiliriz. Erkek ve kadın gibi cinsiyet ayrımların kendisi bile zaman içerisinde yeme üzerinden bir farklılaşmayla ortaya çıkmış olmaları gerekir. Ama genelde kültürün çok fazla cinsiyetleştirilmiş yorumlarıyla karşı karşıyayız. Örneğin toplumun ve kültürün başlangıcını ensest yasağında gören yorumun kendisi de aşırı derecede cinsiyetleştirilmiş bir yorum olduğu söylenebilir. Çünkü ensest yasağının başlayabilmesi için aslında zaten bazı ayrımların toplumda yerleşmiş olması gerekiyordu. Yani akrabalık örgüsünün açığa çıkması için öncelikle mesela cinsiyetlerin farklılaşmış olması gerekiyor. Erkek ve kadının farklılaşmış olması gerekiyor. Belki evet, akrabalık dediğimiz sistemin oturması için ensestin ortaya çıkması gerekiyordu. Yani kimin kimle yatıp kimin kimle yatmayacağının netleşmesi gerekiyordu. Ama örneğin bir kadın erkek ayrımını ensest yasağının kendisi açıklayamıyor. Kültürü ensest yasağıyla başlattığımızda aslında biz ezici bir edim olan yeme edimini ikincil olan bir cinsel edimin arkasına atmış oluyoruz. Oysa insanlık tarihinde yeme ediminin kendisi bilinç bakımından çok ezici bir yerde durmaktadır. Yani insanların üzerine düşündüğü ilk şey cinsel edimden ziyade yeme ediminin olması gerekir. Bundan dolayı da şunu bile söyleyebiliriz. Aslında ensest yasağının kendisi kimin kimle yatabileceği olarak algılanmaktan ziyade büyük ihtimal kimin kimi yiyemeyeceği üzerinden anlaşılarak ortaya çıkmıştı. Yine de şunu netleştirmemiz gerekiyor. Kültür aslında yeme üzerine meditasyondan başlamıştır desek de yemenin kendisinin bizi götürdüğü, yüz yüze bıraktığı şeyin de aslında beden olduğunu söyleyebiliriz. Yeme üzerine meditasyon kendisi mesela cinsiyetleri ayırmaz. Daha çok doğrudan bedenin kendisini öne çıkarır. Bedeni tahakküm edici olarak öne çıkartır. Yani beden yer ve kimse bunun önüne geçemez. Bu bedenin tahakkümüdür. Hem tek tek insanlar üzerindeki tahakkümüdür hem de grubun üzerindeki tahakkümüdür. Kültür dediğimiz şeyin başlayabilmesi için Bedenin bu yeme tahakkümünün ortadan kaldırılması gerekiyordu. Bunun da tek yolu vardır. Bedeni ve yemeği iptal etmek, inkar etmek. Peki ama bu nasıl olacak? Aslında cevabı çok basit. Örtünmeyle siz hem bedeni hem yemeği iptal edebilirsiniz. Bugün de örtünmeyi düşündüğümüzde genelde penisle vajinanın, yani cinsel organların örtülmesi olarak düşünme eğilimindeyiz. Oysa penisle vajina cinsel organlar olmaktan önce daha çok boşaltım organlarıdır. Yani örtünen şeyler cinsel organlar değildir. Daha çok boşaltım, dışkılama organlarıdır. Yeme olgusunun kendisi de ancak dışkılamayla birlikte düşünüldüğünde gerçek anlamını kazanır ve bir yerde de trajik bir edime dönüşür. Çünkü yenilen şeyin aslında tam anlamıyla bünyeye katılıp varlığına devam etmediği, onun dışkılanarak bir kısmının atıl hale geldiği, aslında yenilen şeyin kurban edildiği fark edilir. Böylece aslında yemenin ve bedenin iptal edilmesi dışkılama organlarının gizlenmesiyle gerçekleştirilir. Dışkılama organlarının örtülmesiyle aslında beden bakımından herkes eşitlenir ve bedenin tahakküm olgusu ortadan kaldırılır. Toplumsal ve kültürel ayrımların kendisi beden ve yeme olgusu iptal edildiğinde başlanabilir. Bu aşamada henüz cinsiyet kurulmamıştır. Dışkılama organlarının iptal edilmesi ve örtülmesi diğer taraftan bizim toplumsal olduğumuzun bilincinin en yüksek yere çıktığı edimdir. Çünkü bu noktada bizim artık tüketici değil, üretici varlıklar olduğumuzun farkına varıldığı söylenebilir. Yani aslında dışkılama organlarının örtünmesi insanların birlikte üretimde bulunduğu, yiyeceklerini birlikte elde ettiklerinin bilincini de kendinde taşır. Örtünme gerçekleştiği anda aslında grubun fark ettiği şey şudur: onlar artık bir tüketiciler grubu değildir. Üretim olgusunun önemli olduğunu fark etmişlerdir. O andan itibaren kültür daha çok iş bölümü ve üretim üzerinden ayrımlar şeklinde ortaya çıkacaktır. Burada Adem ve Havva mitosunu hatırlatmak istiyorum. Aslında yaygın anlatının kendisinde aşırı derecede estetize edilmiş ve cinsiyetleştirilmiş bir anlatı hakimdir. Ancak yerel anlatılarda karşımıza başka bir şey çıkıyor. En azından benim büyüdüğüm yerde, yani Urfa Siverek'te bu Adem Havva anlatısının çok farklı bir şeklini dinliyorduk biz. Adem'le Havva'nın cennetten kovulmasının nedeni temelde elmayı yemeleri ya da bilgelik meyvesini yemeleri değildir. Adem'le Havva'nın başına gelen kötü şey buğdayı yemeleridir. Bunlar buğdayı yiyince buğdayın kendisi karınlarında şişer ve büyük bir sancı çekmeye başlarlar.
O sancıdan kurtulmak için ellerine aldıkları çuvaldızla birbirlerinin diplerine bir delik açarlar ve dışkılayarak sancının kendisinden kurtulurlar. İşte onların cennette kovulmasının temel nedeni aslında yeme olgusunu gündeme getiren dışkılama edimidir. Kadın ve erkek ayrımının kendisi de penis ve vajinanın varlığından doğmaz. Aslında kültürün doğabilmesi için kadın veya erkeğin de yapılandırılabilmesi için öncelikle bedenin iptal edilmesi gerekir. Aksi takdirde penis ve vajina gizlenmediği takdirde onlar kendilerini ve cinsiyetleri yeterince temsil edecekleri için hiçbir zaman kültürel düzleme geçilemeyecektir. Kültürel olarak erkeğin, kültürel olarak kadının da inşa edilebilmesi için onların örtünmüş olması şarttı. Ama tabii örtünmenin kendisi daha çok yeme üzerine meditasyondan gerçekleşmişti ve muhtemelen kadınla erkeğin ayrımı daha çok yeme olgusu üzerinden açığa çıkmıştı. Yani cinsel edimin kendisi merkezde değildi. Yeme üzerine meditasyon. Kimin ne yiyebileceği, kimin ne zaman yiyebileceği, kimin kimle yiyebileceği şeklindeki düşünmeler üzerinden kadınla erkeğin birbirinden ayrışması da zaman içerisinde doğmuştu diyebiliriz. Peki sikme metaforunun kendisi kültüre ne zaman girmiş olabilir? Burada yeme olgusunun tam olarak ne olduğuna tekrar dikkat etmemiz gerekiyor. Yeme olgusunda bir şey yediğinizde onun varlığını tamamen iptal edersiniz. Onu parçalarına ayırırsınız ve ondan sonra bir kısmını varlığınıza kattığınız gibi bir kısmını dışkıya dönüştürürsünüz ve atarsınız. Yeme olgusunda en önemli nokta yenilen şeyin varlığının tamamen ortadan kaldırılmasıdır. Sikme olgusunun önemi ise sikilen şeyin varlığı tamamen iptal edilmez. Zaten sikmenin yoğun bir şekilde aşağılama taşımasının nedeni varlığının iptal edilmiyor olmasıdır. Burada sikilenin başlangıcı iptal edilir ve siken kişi karşısındakini kendi başlangıcına bağlar. Yani aslında fetih ve asimilasyondur. Kültürel olarak da öncelikle yerleşik hayata geçilmiş olması gerekiyordu ve o yerleşik şehirdeki askerlerin ön plana çıkmış olması gerekiyordu. Diğer taraftan başka şehirlerin fethedilmesi olgusunda doğmuş olması gerekiyordu. Yani sikilmeyi biz tahakküm etmekten ayrı bir şekilde düşünemeyiz. Peki fethedildiğinde ne oluyordu? Bir şehir bir şehri fethettiğinde aslında oradaki tapınağı iptal ediyordu. Yani o şehrin başlangıç noktasını iptal ediyordu ve o şehre kendi tanrılarını getiriyordu. Böylece o şehri tamamen ortadan kaldırmıyordu. Aslında o şehrin başlangıcını kendi başlangıcına bağlayıp yeniden tamamen kendileştiriyordu. Bundan dolayı da cinsel edimin sikme metaforuna dönüşmesi ve aşağılayıcı bir kullanım kazanması ancak siyasal anlamda fetih ve tahakkümün doğmasıyla mümkün olmuştur diyebiliriz. Evet, elimizden geldiğince çok yaygın kullanımı olan ve aşağılayıcı bir içeriği olan sikme metaforunu ele almaya çalıştık. Umarım yararlı bir içerik olmuştur. Yorumlarınızı videonun altına ekleyebilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Başka bir içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.